Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün görüşmeme gideceğim. Bobby ile görüşmeme gideceğim arkadaşlar. Bugün bu video ironi amaçlıdır. Haberiniz olsun, başlıkta yazıyor. Bu video ironi amaçlıdır, haberiniz olsun, başladı. Oh. Çok güzel ya. Bugün Bobby ile görüşmeme gideyim. Bu soruyu soracağım ona. Bobby'nin kalesine gideyim. Buraya ne olmuş? Neyse, hemen içeri. Burada Bobby'nin botları var. Hello. O DK ne ya? Batın. Bu ne? İyi misin? Why did you come here? Hello. Bakın arkadaşlar, chatten why did you come here? Yani neden buradasın? Görüşmem için hanım, bakın. Sen bak. Sen bak. Bak, görüşmem için buradayım. Hello dedim bir de. Dedi bir de. Hemen girelim içeri. Şuradan şunu kırarak gideceğim. Çünkü orası kapandı girişi. Komut bloklarıyla. Bu nasıl bir şeyse artık. Oğlum, bu ne lan? Neyse arkadaşlar, devam edelim biz. Bunlar açılmıyor yine. Burada bir şey var. Bunlar yoktu burada. Oğlum, buraya ne olmuş? Anda 15 45 15 5 2015 45. Yeni şeyler gelmiş ama bunun ne? Burada Bobby'nin botları var. 39, 31, 40, 42, 41, 40. Bunlar ne? Yukarı çıkınca bakalım onlara. Insane 5 23 13. Buna bir şey oluyor. Şurada galiba burada kodlanıyorlar. Şöyle çıkalım yukarı yukarı. Şöyle. Aa, Bobby. Bobby. What? Ne oluyor oğlum? Bobby 15 45, bunu biliyorum. Bunlar ne? Button var. I am real Bobby diyor. Bu bir şey demiyor. Bu bir şey demiyor. Bunlar boş. Bu şu muydu? Şuydu galiba. I am real Bobby diyor. Ben gerçek Bobby'yim diyor. İnanmam. Abi XDey ne alaka? Onların hepsi geçti XDey. Help 1545. Her yerde Bobby 1545 var. Bu ne ya? Bir tane asılı Bobby. I am real Bobby diyor.
Bu 15.45. Bobby yine Bobby 15.45. Çok Bobby 15.45 var. XD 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 lavda yanmıyor bir de. Hocam XD ne alaka? XD biliyorum. Ne alaka? Bu 15.45'lerde. Bakın, I am real Bobby diyorlar. Şurada diyor. Şunların arasında kaldı. Bekle. Bunların hiçbiri gerçek Bobby değil. Sen zaten değilsin de boş ver sen. Bu hiçbir gerçek Bobby değil bunların. Çünkü Bobby kısa kollu. Bobby'nin kolları kısa, ince. Ama bunların hepsi kalın. Kısa kollu bulmam lazım. Kalın, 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 kalın. Bu da kalın. Kalın, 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 kalın. Acaba botlardan bir tanesi olabilir mi? Botlara dönüşmüş olabilir mi diyeceğim de yok. Değildir. 39, 31, 15, 41, 41. Şurada da şeyler vardı. Kapının önünde. Şurada. Evet. Şuraya koyayım. Bakın abi, burada 43 ve 44 var. 44 hello diyor. Bu böyle bir şeyler yapıyor. Burada basit şeyleri var. Onu fark ettim. Ben görüşmeye gelmiştim sadece ya. Sanırım beni ya. Şu babaya vereceğim kitabı. Rastgele babaya vereceğim. Aynen. Hangisi alırsa o gerçektir. Al. Bunların hiçbiri almıyor. Al şunu. Bak. Vuramıyor zaten bunları. Hani vurulan mı kadın deneyelim. Herobrine alır belki. Yok, almıyor. XD. Yok, XD'yi veremem onu. Şunu. Oh. Arkadaşlar, bulamadık. İkinci bölümünde görüşürüz. Bay bay. İkinci bölümüne bekleyin.